Efendim dün özellikle yayınlarımızda bahsetmiştik. Ee, özellikle yaşanan deprem sonrasında bu bölgede yardım faaliyetlerinde bulunan hemşerilerimizi misafir etmeye devam ediyoruz. Ee, bugün ise Almanya'dan Ahmet Ertekin hemşerimiz ziyaretimize geldiler. Bu vesileyle bizler de e, özellikle depremden nasıl haberdar olduklarını, deprem sonrasında da ne gibi bir hazırlığa giriştiklerini, nasıl yardımlar gönderdiklerini ve bugün de ne amaçla ilçemizde olduğunu konuşacağız inşallah. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Misafirperverliğiniz için teşekkür ederim.
Baş tacı her zaman.
Çok sıcak bir ortam. Çok sağ olun. İlk defa geldim. Daha önce de sizle görüşmüştük zaten. Merak ediyordum.
Aynen. Aynen.
Nasip bugüneymiş.
Allah razı olsun. Her daim bekliyoruz.
Çok çok geçmiş olsun hepinize de.
Baş tacı çok teşekkür ediyorum.
Yani çok büyük bir acı yaşandı. Ben de memleketim olduğu için tabii ki orada içtiğimiz su bile boğazımızdan gitmedi. Acıyı yaşadık.
Aynen.
Ailem buradaydı. Kayıplarımız oldu haliyle. Ama Allah beterinden korusun diyelim.
Allah rahmet eylesin. Elbette ki beterin beteri varmış abi. Biz pandemide gördük.
Kesinlikle.
Yani pandemiden daha kötü bir durum oldu.
Evet. Maalesef, maalesef.
Ee, ama Allah'ın takdiri, Allah beterinden korusun yine. Ee, şöyle, depremi nasıl haber aldınız ve depremin haber aldığınızda, öğrendiğinizde neler yaptınız abi?
İnşallah amin. Depremin tesadüf oldu. O gün pazar günü akşamdı. Ee, Ben ertesi gün ikinci vardiya çalışıyordum. Ee, Ben ikinci vardiya olduğum zaman genelde sabaha kadar otururum.
Evet.
O gün de oturdum, haberlere falan bakıyordum. Ee, Tam deprem anında beş dakika geçti işte. Kız kardeşim Afşin'deydi. Annemlerle beraber Antalya'dan gelmişlerdi. O yazdı bana. Abi dedi çok kötü sallandık dedi. Ben şaşırdım tabii ki, ne oldu bacım dedim, diyemiyor da. Aradan bir beş dakika geçti, abi çok büyük deprem oldu dedi. Ondan sonra e, ne olduğunu anlamadım. Yayınlara bakıyorum, hiçbir şey yok. Sonra deprem e, merkeziyle ilgili app var bende. O app'e baktım, oradan gördüm. Şiddetini gördüm. Ondan sonra hemen hanımı falan uyandırdık. Ondan sonra hayatımız dondu. Orada kaldık öyle.
Aynen.
E, bir hafta boyunca çektik.
Elbette abi çok e, tabii biz o dehşeti burada yaşamış olduk. Şöyle söyleyeyim. E, ondan sonrası için neler yaptınız? Sonuçta e, az önce de konuşmalarımızda e, değinmiş oldunuz. Yani bir S T K temsilci değilsiniz veya e, aynen bireysel olarak neler yaptınız abi?
Yok değilim. Bireysel, bireysel bazda sadece kendi çevremiz var. Orada e, şimdi ben Kahramanmaraşlı olduğum için oradaki çevremiz de sağ olsun bizi biliyorlar, sevip sayıyorlar. Duyan herkes e, önce geçmiş olsun direkt hemen tele- telefon ettiler.
Hemen siz aklına geldiniz. Tabii.
Geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Ondan sonra yardım etmek istediklerini söylediler. Hatta e, İtalyan arkadaşlarımız var, Almanlar var, Yunanlar var. E, ilk etapta oradan e, tırlar kaldırıldı. E, çok büyük destekler oldu. Yaklaşık yedi sekiz tır bizim oradan e, Ülkü Ocakları, Diyanet İşleri Başkanlığı aracılığıyla e, giyim, ilk önce çünkü giyim lazımdı insanlara o soğuktan dolayı.
Evet. Tabii. Tabii.
Onlara organize ettik, onlara yardım ettik. Ondan sonra e, bazı arkadaşlar dedi maddi yardım yapalım dediler. Ben de dedim şu anda maddi yardımın hiçbir anlamı yok. İnsanların şu anda en çok gıdaya ve barınmaya ihtiyacı var. E, maddi yardım dedim, zamanla dedim ben dedim tekrar organize edeceğim dedim. O da nasip oldu işte Ramazan ayına. Zaten benim iki hafta iznim vardı. Bu izin sürecinde de işte orada yaklaşık bir aydan beri devamlı ben kendi sayfamda paylaştım. Dedim böyle böyle Türkiye'ye gideceğim, maddi yardım etmek isteyenler diye. Bir de Ramazan ayı mübarek ay girince işte fitre zekat işi vardı.
Evet.
Allah razı olsun hepsinden. Herkes fitresini, zekatını bir şekilde topladılar.
Aynen.
Yaklaşık on iki bin euro gibi bir para toplandı. Onu da işte dediğim gibi üç günden beri buradayım. üç günden beri burada onu nakite çevirdik Türk parasına. E, yaklaşık ikişer bin liralık zarflar halinde e, yaklaşık e, yedi bin eurosunu nakit olarak, e, diğerinde BİM'den ikişer bin liralık kart aldık. O şekilde insanlara burada muhtarlar aracılığıyla nokta atışı diyelim, yani tam ihtiyacı olan insanlara onlara dağıttık. Hatta dünden beri benim telefonlarım durmuyor. E, yardımları gören, paylaştığım resimleri görenler e, daha çok üzün, üzülenler oldu. Onların içinden dün bile tekrar maddi yardımlar var. Hala devam ediyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Hepsinden Allah razı olsun.
Şimdi değerli izleyiciler, tabii e, burada e, şu önemli, gurbette belli bir çevre edinmiş hemşerilerimiz. O çevrenin içerisinde sadece Kahramanmaraşlılar değil, e, Türkiye'nin birçok yerinden, hatta dünyanın birçok yerinden insanlar var. O insanlar da tabii deprem bölgesinden e, olduğunu bilince e, elbette ki yardım etmek istiyorlar.
Kesinlikle.
Biz bir şeyler ne yapabiliriz diyebiliyorlar. Bu da güzel bir şey. E, bireysel anlamda bile gerçekten kaçtır demiştiniz abi?
Yaklaşık
E, İlk etapta gelen tır sayısı.
e, yaklaşık yedi tır oradan e, eşya toplandı, gönderildi.
Çok güzel. Tamam.
Ondan sonra da artık e, şey almadılar. Yani yeterli dediler.
Aynen.
Boşuna göndermeyin dediler.
Aynen. Ama e, yani hazırlık aşaması bile çok mantıklı yürütülmüş. İlk etapta elbette ki bizim şimdi cebimizde paramız vardı ama paramızı kullanabileceğimiz, ihtiyaçlarımızı alabileceğimiz alanlar yoktu.
Evet, başlangıçta maalesef.
Yani tamamen kapalıydı başlangıçta. E, ilk etapta tabii bir de hava soğuk olunca sizin giyim yardımları elbette on numara olmuştur. Güzel bir organizasyon. Ben çok teşekkür ediyorum. Hem yayınımıza katıldığınız için baş tacı.
Ben teşekkür ederim. Beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Ee, ama e, şununla sonlandıralım. Sizler geldiniz, hem çekimler de yaptınız, bölgeyi de görmüş oldunuz, deprem bölgesini.
Hı hı. Evet.
Ee, gelmek isteyen veya bu anlamda yardım göndermek isteyen insanlarımıza neler söylersiniz bu noktada?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Burada e, bu yardımlar e, yani deprem bölgesindeki yardımlar böyle bir aylık iş değil. İnsanlar burada çadırlarda kalıyorlar. Konteynerler daha yeni yeni gelmeye başlamış. Bu çadırlarda ben şunu gördüm. E, insanlar e, bir odaya tıkanmışlar. Ailecek sosyal aktivitesi yok, özeli yok, hiçbir şey yok ve hayattan bir beklentileri kalmamış bir çaresizlik gördüm hepsinde. Yarını göremiyorlar. Bu insanlara bizim bir şekilde yardım etmeyi devam ettirmemiz lazım. Bu maddi yardım esas şu anda lazım. Önce giyimdi. Şu anda iş maddi yardıma dönüştü. O insanların burada daha rahat bir şekilde yaşayabilmesi için maddi yardımlar yapılması lazım. Bunu artık sizin derneğiniz aracılığıyla mı olur?
Kurumsal mı olur, ferdi mi olur bilmiyorum. Herkesin bir şekilde yani üç euro, beş euro hiç önemli değil. bir euro bile olsa e, yardım edip buradaki insanlara ulaştırmalarını tavsiye ederim kesinlikle.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok ihtiyaçları var.
Baş tacısınız. Tabii güzel bir tespit yapmış Ahmet Bey. Özellikle e, bu dakikadan sonra e, daha çok nakit ihtiyacı e, doğuyor. Çünkü insanlarımız e, asıl ihtiyacı olan malzemeyi alabilecek iş yerlerimiz de açıldı.
Kesinlikle.
Birebir gidip alması lazım. E, az önce yine tespitinde ben e, hak verdim. E, tabii ki çadırlarda, konteynerlerde hani özel bir alan yok. Dediğiniz gibi birçok e, aktiviteden uzak. Her ne kadar S T K'larımız veya belediyelerimiz zamanla etkinlikler gerçekleştirmiş olsalar da normal hayat gibi değil.
Kesinlikle.
O sebeple de bir an önce tamamen yani toparlanabilmek adına nakit ihtiyaçları biz görüyoruz.
Kesinlikle.
İnşallah zamanla bunlar da çare olsun insanlarımıza.
Aynen, aynen. Ben zaten bunu devam ettirmeyi düşünüyorum elimden geldiğince bireysel olarak ama kurumsal olarak da insanların e, sizin aracılığınızla bunları duyup da e, çünkü geçen sene de ben yine aynı yardımlara katılmıştım.
Aynen. İnşallah. Aynen.
Sizin aracılığınızla, hatta sizin sayfanızdan e, tanımadığım insanlar bile dedi biz nasıl yardım edebiliriz diye ben de size yönlendirmiştim.
Aynen.
E, yani birlikten kuvvet doğuyor, onu gördüm.
Elbette.
Ne mutlu.
Bu acılarda bizi yalnız bırakmadığınız için, bu acıları en azından paylaşarak bu acılarımızı acılattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, acı hepimizin acısı. Yani
Şahsınızda da özellikle Almanya'da bu e, dev organizasyona destek veren herkese biz çok teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı götürün inşallah.
çok teşekkür ederim. Ben de onların adına size teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, yine e, hemşerilerimizi burada misafir etmeye, S T K'larımızı burada misafir etmeye ve bu süreçte yaşananları konuşmaya devam edeceğiz.